Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atmayı unutmayın. Bir programda kızlar oyun oynarken üyeler hepsi birbirini seçerken Jennie yalnız kalıyor. Yani şöyle, Rose ve Jisoo birbirini seçiyor, Lisa da Rose'yi seçiyor, Jennie de Lisa'yı seçiyor ama Jennie'yi kimse seçmiyor. O videoyu izleyelim.
지목. 하나, 둘, 셋. 오, 그게 아니라 이것 봐.
Thread, gotta get you out of my head. Needle and the thread, gonna wind up dead. Needle and the thread, gotta get you out of my head. Needle and the thread, gonna wind up dead. Needle and the thread, gotta get you out of my head. Needle and the thread, gonna wind up dead. Needle and the thread.
Jennie'm nasıl da üzülmüş ya. Ama tabii ki de olayları abartıp diğer üyelere suç falan atmak çok saçma olur. Adı üstünde bu bir oyun ve oyun doğaçlama bir şekilde gerçekleşiyor. Üyeler eğer Jennie'nin kimseyi seçmediğini bilselerdi hepsi Jennie'yi seçerdi. Sizlerin konu hakkındaki düşünceleri neler, yorumlara yazın. Sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın.